Evet.
Evet, cansız ilk elden ölecek arkadaşlar. Rezal.
Yapmayın, yapmayın.
Hadi bakalım. Cansız daha garibim yeni geldi. Ellemeyin lan. Yazık lan.
O zaman cansıza oy veriyorum.
Allah aşkına.
<laughs> Detone oldu.
Bence ilk elden ölecek.
Yok, bana bana vermeyin ya, bana vermeyin.
Sö- Söylerken özgüveni düştü.
Cansız başkan en büyük başkan.
O zaman cansız da veriyorum.
Cansız başkan en büyük başkan.
Eyvallah, eyvallah.
Evet. Ve cansızı elleme yazık. Şimdi biz kime gidiyoruz? Petnişka bende. Petnişka'yı ben kesiyorum. Hain gözcüyüz bağalım. Dur. Hemen şuradan bir açalım. Ding ding ding. Ah be. Şeyda ile ortakmışız diyorum ki Şeyda'yı elleme yazıktır diyorum. Olo'yu kesmiş. Ya da Alfro'yu.
Bir dakika anlatacaklarım var.
Oy peder sen diyor. Aa. Bakıyoruz.
Şişko mu?
He, Allah Allah. Ben dedim İlkel ölür muhtemelen.
Hmm.
Ben dedim bir ispiyonluyum.
Afro bilinmeyen. Ne kadar bilinmiyor acaba?
Bombacı. Sallıyorum ya şu an.
Deli.
Petnişka deli. Oraya bakıyoruz. Bilinmeyen.
Hmm.
Oy.
Komşular magamışlar.
Şimdi öncelikle e, bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
E, polis arkadaşım bana gelme.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Lan hainler bıraktı polis.
E,
Şey, bu sefer de masumlar bırakmadı adamı ya.
Arkadaşlar üç tane mavi şey üç tane diyorum. iki tane seri katil var. Üçüncü mavi kim?
Ben.
Mavi soruyorum. Sen misin? Neysin?
Ben polisim.
Tamam.
bir şey demek istiyorum. Bir kişi daha geldi bana. Bana bütün gece bende döndü olay. E, parti oldu bende. Bir kişi daha geldi. O gelebiliyorsa bir daha gelsin. E, bir dahaki gel.
Gelemez.
O zaman bir dahaki gece gelsin. Öbür.
E, iki tane seri katil yok bu arada. Ben Holo'dan çaldım. Ben hırsızdım.
Yalan.
Doğru.
Yalan.
Doğru.
At lan S S at. Çek.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Hayır.
Ama ben de infom vereyim. Eğer deli değilsem ben Şeyda'yı kırmızı gördüm.
Hayda.
Ee, o zaman delisin. Bunu çok net söyleyebilirim.
E tabii ki yani kırmızı diyecek hali yok.
Yeşil dese yeşil dese şey akıllı mısın mı diyecektim.
Yeşil dese rol sorardım.
Hmm.
Tamam.
Ben kendimi akıllı zannediyorum.
Allah Allah.
Kırmızı polis çıktı şey. Bilginiz olsun.
Tamam.
Kırmızı bir polisimiz var.
Şimdi bilinmeyen
İlk tur casus
Peder oy gitti.
roller de var yani.
tutuldu.
O yüzden şey dedim.
Ben safe'im. Yani şimdi bana oynamayın.
Sen safe'sin, onun için
Yok yok şey demedim ya.
Cansız'a ben de güvendim ya.
öleceksin. Oğlum oy verme <laughs> arkadaşlar.
Muhammed. Muhammed asmayın.
Vermez misiniz lütfen?
Asmayın.
Atlayalım atlayalım.
Allah Allah. Hmm, kimi kessem? Peder bende. Pederi ben alacağım. Sen kimi kesmiştin? Bence çıkma. Alpro'yu kesmiş. Hmm, okey. Sakin olun. O iş bende ya. Chat sakin olun ya. Bilinçli kestik.
Bu gece kill çıkmadı. Hmm, ilginç.
Hmm.
Hayır hayır çıktı arkadaşlar.
Bana güvensiz ya.
Kim çıktı?
Beni kestiler. Ama doktora buradan çok teşekkür ediyorum.
Uy.
Oy.
S K mı kesti?
Başkan,
Normal katil.
Ee, o zaman
Allah Allah, ben de ben
başkanım,
bir dakika dur dur. Şimdi o zaman şimdi Şeyda hainse seni niye kessin?
Şeyda pederi kesemez çünkü ben gece Şeyda'yı tuttum.
Doğru tutuldum ama ben en azından safe'leneyim diye görevimi yapmaya gidecektim. Ama tutuldum.
Uy. O
Hayda.
O zaman Doğusu, Doğusu kesmiştir kesin.
zaman net suçlamışlar bu arada. Ben size diyeyim bak, net suçlamışlar Şeyda'yı. Tamam mı? Pederi de kesecekler de sabah deli olmadı ortaya çıkacaktı. Peder doğru ispiyonlamış ama muhtemelen Şeyda suçlanmış.
başkanım, başkanım Muhammed'de de biri tuzağıma düştü.
Evet tembel.
Sesim geliyor mu başkanım?
Evet geldi ama o kadar bizi şey yapmadı bu infodan sonra.
Spares yok.
Benim infodan sonra.
Hayda.
Bir
Çok
<laughs>
hype'lanmadık ya.
Şeyda,
heyecanlandırmadı yani.
Yani bir hain de Muhammed'i de ne de demek istedim başkanım.
Evet Spades.
Belli olmaz.
Şeyda rolün ne? Ya ben ha- hain olarak görüyorum da Şeyda'yı. Yani pederi safe'liyorum yani.
Ee, tamam. Ben de diyorum ki ben zaten polisim, görevimi yapmaya gidecek.
Sen, ha sen polissin tamam.
Aynen.
Tamam.
Yok suçlanmış dedik ya.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu niye söyledim? Şimdi peder normalde deli değilse, Şeyda'yı doğru gördüyse,
Peder deli değil.
aynen normalde Şeyda'yı kesmezlerdi. Şey, Şeyda'yı diyorum, pederi kesmezlerdi. Peder demek ki deli değil, gerçekten Şeyda'yı hain polis olarak görmüş. Şeyda'yı suçla, suçlamışlar. Pederin orada kesseler sabah deli olmadı ortaya çıktığında Şeyda'yı asacağımız için doktoru tebrik ettim buradan.
Bence ben hain olduğunu gördüğüm için bana kinlenip kesmiş olabilirler.
<laughs> İnfoya bak. Evet.
Yani de.
Hmm, zor bir ihtimal.
Direkt Şeyda'yı ortaya çıkarırdı o durumda ya.
Aynen.
Allah Allah. Peki bu hain kim ya?
Bilemiyorum.
Bir tane doktor arkadaş var. O, o bu gece bana gelebiliyor mu ya?
Az önce birileri daha söz istiyordu ya.
Ben onu biliyorum ya.
çok, Çok heyecanlı girdim olaya, çözdüm diye. Çok hype'lanarak girdim.
Ya bana- Yine oy geliyor bak.
Ama hiçbir işe yaramadı.
Atladım ben.
Muhammed'e niye iki oy çıkıyor sürekli?
üç oldu.
Arkadaşlar verme, verme.
Atlar mısınız?
Muhammed hortlak olabilir mi?
Allah Allah.
Bilmiyorum. Atladım ben.
Nasıldı ya? Nasıldı info? Uy, seni kurtardık. Ee, ben kime gideceğim? Spades bende. Sen başkasına git. Güzel. Olur. Nasıldı chat? Bak siz beni orada sattım zannettiniz. Kesilse de sıkıntı yoktu. Aynısını söyleyecektim. Net suçlamışlar. Net suçlamışlar. Şeyda'yı yakmak adına kestiler diyecektim. Hadi bakalım. Ölsün. Ölmüş olsun Spades. Çünkü Spades'te info vardı. Vallahi yersine yaparlar biliyor musun? Bu fake sadece sen atarsın deyip. Al işte kurtarmışlar. Uy, killer tek tek çıkıyor ha. Evet bakıyoruz Aykut. Ayda bilinmeyen.
Benim kritik bir infom var.
S K yaşıyor. Evet.
Başkanım.
Kritik bir infom var. Ee, bir önceki el S K beni kesmişti. Ben Survivor'ım. Kalkan bastım. Onun için ölmedim. Doktorun geldiğini düşünüp bana bir sonraki el bir daha gelir diye bekledim. Bir daha kalkan bastım. Gelmedi ama. Aykut'a gitmiş. Bir kalkanım daha var.
Ee, şey söyleyebilir miyim
İnfom bu kadar.
Evet,
Muhammed'le ilgili? İlk el iki tane bilinmeyen rol çıktı.
Tabii.
Aykut da ben hırsızım demişti. Ha doğru, bu durumda Survivor olabiliyorsun. Pardon.
Ben şunu söyleyeceğim.
Başkanım.
Tamam, tamam sen başla.
Başkanım Luxorus'ta da biri yakalandı ama.
Tuzağa.
Ben söz almak istiyorum.
Evet Spades.
Ee, Şeyda bu el sen kimi tuttun?
Net yakaladı.
Onu bir sorayım önce.
Ee, ben bu el Muhammed'e gittim, evden çıkmadı olarak gördüm.
Sen hainsin şeyden.
Hmm. Bana da hain gibi geldi. Ee, bir doktoru biliyorum.
Şeyda sen deli olamazsın.
Ee, İbrahim rolü nedir?
Deli olamazsın.
Ben mi?
Evet.
Ben gözcüyüm.
S K'de asayım direkt.
Ya İbrahim de hain gözcü olarak gözüküyor bende. Onu söyleyeyim.
Ya bir de şöyle bir şey var.
Oyda.
Hain killeri çıkmıyor.
Ya bence
Temizlenip de ölebilirler, suçlanmış da olabilirler.
Bu tür tek mi çıktı?
Şu an çok her...
Ölendirilen var mı? Doktor tarafından.
Ha, bilmiyorum.
ha bu arada ben bu gece öldüm. Bana ben demiştim geçen ay iki tane doktor geldi. Bir tanesi canlandırdı zaten sağ olsun. Diğeri de fazladan gelmiş oldu yani.
Hmm.
O zaman tamam mı? Zaten killer tek çıkmıyor. Ben de geçen el ölüp dirilmiştim. Şeyda bence de hain. İbo da zaten demin savunmuştu.
Hı hı.
İbo da hain olabilir o zaman.
Abi bak hep böyle oluyor ya.
Evet evet bana da İbrahim hain.
Mantıklı iki cümle kurdum mu savundu oluyor.
Yalnız
Evet tembel.
Bir hangisini asıyoruz önce?
ben bir şey diyeyim mi? Luxerus'ta biri tuzağıma düştü ama onu hani kaçırmayalım lütfen.
Tembel sen misin seri katil? Sen
Şimdi
Bence
bayağı bir
tembel.
Şeyda'yı
kovalıyorsun.
Şimdi bak şunu soracağım.
asalım bir şey olsun kolaylık var.
Luxerus'ta tuzağa bastığını söyleyen var mı? Yok. Tuzağa basan kişi bendim. Ben bu durumda safe oluyorum zaten. Var mı söyleyen? Bak bir kere daha soruyorum.
Ya yine oy geldi bana.
Yok abi yok.
Evet, tuzakçı infosuna söyleyen yok yani.
Bir asalım birini.
Bir de masum olsa der ki ben bastım der.
Ben zaten info vermedim bu tur. Yani öbür şey ben zaten net Spades'e giderdim gözcü olarak.
Ya şimdi şöyle, Aykut belki çaldığı rolle gitmiş olabilir ölmeden önce. Önden çıkıyor.
Tamam da kedi tuzakçıyım diyor.
S K kesti ama. S K.
Ee, evet.
Bak ona dikkat çekmek isterim. Aykut evden çıkamıyor yani.
Ee, kedinin şeyi var mı? Tuzağa düştüm diyen var mı?
İbrahim info ver. Nerelere gittin? İlk üç dört.
Evet.
Ben mi? İlk tur, ilk tur, ilk tur Spades'e gittim.
Yok ben.
İkinci tur e, pederdeydim. Kimseyi görmedim. Üçüncü tur cansızdaydım.
Peder seni kesmemişler miydi ikinci el?
Beni ikinci tur kestiler ve ben kalktım. Doktor geldi.
Şey diyeceğim sen üçüncü tur Luxembourg'a gittim demedin mi?
Hangisi, hangisini asıyoruz? Şeyda'yı mı İbrahim'i mi?
Tuzağa düştüm deyip.
İşte bu tur gittim.
İbrahim'i assak mı?
Abi bak kimse tuzağa düştüm demiyor.
yedi saniye. altı saniye. beş. Asıyoruz bunu.
Şeyda'ya verdim ben ya.
Abi ben tuzağa düştüm.
Şeyda.
Bak ben safe'im. Direkt satarsınız.
İbrahim İbrahim. Al işte. Öldük.
Abi direkt satarsınız ya.
Çok güzel.
<laughs> Ya kaç tur geçti ya? Kaç tur geçti unuttum. İnfolar karıştı benim. Beni tutmadılar. Spades infocu. Doktorları bulduk biz. Biz doktorları bulduk. Doktorları bulduk biz, rahatız. Hayda.
Kaybettik arkadaşlar.
Başkanım,
Kaybettik.
Al işte, al işte bir doktor gitti.
başkanım size tuzağa düştüler başkanım.
Ha.
Ya şu seri katil tembel asalım ya. Ne diyorsunuz?
Hayda.
Lux'a bakıyoruz. O da doktor. Bak ya.
Bak ben Survivor'ım. Tembel'e asıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra hainlerle birlikte ben kazanıyorum. Nasıl fikir?
Direkt kabul.
Senin bombacı olmadığını nereden biliyoruz Muhammed?
Kardeşim seri katil kesti diyorum ben.
Muhammed sen tembe sen tembel alsan da bu gece ikisi birden sana gelir.
Kalkanım var.
Yalan bu arada.
Gelsinler.
Gelmeyiz.
Gelmezler de.
Sen her türlü öldün yani.
Gelmeyiz. Hiç işimiz olmaz o tarz şeylerle.
Kalkanım var.
Ya
İbrahim biliyorum satabilir ama kalkanım varken gelmezsin değil mi İbrahim? Kalkanım var çünkü oyunu uzatmış olursun.
Gelmem ya. Keser miyim abi seni ya? Hiç gerek yok.
Ya oğlum bak <laughs> geleceksin ama bak kalkanım var.
yani bak, bak yani
Tamam işte kalkanın olduğu için gelmem bu arada.
İbrahim Başkanım kınıyorum.
Evet tembel.
Ben sizi orada korudum, savundum. Yani destek olduk birbirimize.
<laughs> Nasıl çöktüm? Nasıl çöktüm infoya?
Evet, ben de savundum. Ama böyle olmayacaktı.
Abi ben anlamıştım ki zaten masumlar sattı.
Ya ya.
Böyle bir ayrılık beklemiyordum başkanım.
Hadi bakalım. Ver oyu.
Muhammed'in üstüne oynuyordum bir de sürekli oy veriyordum.
Evet hep bana oğlum tembel var ya sen var ya sen. Ver hadi ver oyu ver hadi
Verelim oyu.
Ver oyu hadi.
bitirme.
Aha. Başkanım kalbimi kırdınız başkanım. Gidiyorum ben.
Herkesi satarım. Chat izle.
İbrahim beni satma.
Muhammed'i tut, ben keseceğim.
Kendime sayarım bunu ama kazandım derim.
Muhammed sen öldün ya.
Muhammed'i tutacak. Benim hain ortağım tutacak.
Bak peder var ne güzel kendini korumak için bir şey yok.
Tut bunu. Keselim. <laughs> Muhammed'i tutacak, ben de keseceğim. <laughs> Hainlik. <laughs> Hadi bakalım çöktük. Muhammed'e bir sürpriz olsun. Ama o bombacı da olabilir. Bize de sürpriz yapabilir. Hain ya. İyi yapmadı bu arada. Oy. Ölmedik, ölmedik. Tertemiz bu arada. Tuttun değil mi? <laughs> Ayda olmadı böyle.
Be
Yani Muhammed
Ayıp.
kalkanı yokmuş ya.
Ayıp yani Şeyda, Muhammed'i kesiyorsun. Allah.
kalkanı yokmuş diyor. Tutmaya mı gittin şeyde?
Azıcık öyle olmuş olabilir.
Adamlar organize çalışmış Muhammed. Sen de diyorsun ki hala.
<laughs> Hain ortam polisken ben seni kesmez miyim ya?
Abi yani orada Muhammed'e gel, kendisine gelmeyeceğini düşünmesi de bir ilginç oldu ya. İbo ya, yani İbo gelmez mi ya?
Evet, evet.
Ya Muhammed çok low ya. İbo hiç tanımıyorum abi. Belli zaten
Kardeşim
Evet evet.
polis Oynasana S K ve S K ve
biliyorum ya Allah Allah bana ne anlatıyorsunuz siz ya?
Adam ne yapsın adam?
Masum'la beraber İbo'yu astırsana orada.
S K'ya bu S K terbiyesizi full bana oynadı.
Evet.
Ben onu ona ona oyunu kazandırır mıyım ben?
E kardeşim sen de kazanmadın şu an.
Oğlum yapacağın şey şuydu bak.
İbo'yu astıracaktın. S K haini kesecekti. Sabah da Masum'la beraber S K yazıp kazanacaktın.
Abi önceki oyun önceki oyun Masum niye sattı?
Komple intikam alacaktın.
O önceki gece niye şeye İbrahim asmadınız?
Evet ya. Ya
Siz asamıyordunuz.
Evet, niye İbrahim asmadık o gece biz?
iki, iki hain de belliydi ya.
Sen oy verdin mi
Ama
Ama
Muhammed İbo'ya?
ama infolarım çok iyiydi.
bir şey demek istiyorum.
Ben ben Survivor olarak haine oy veriyorum.
Dört tane masum vardı ki zaten.
Masum gidip başka birine oy veriyor.
Tamam.
İlk gece olan bir olayı söylemek istiyorum.
Asılırdı. Survivor oy vermiş asılırdı.
He, ben
Hı.
İbrahim bana diyor ki cansız ve Şeyda'yı kesme.
vermiştim.
<laughs>
<laughs>
Hiç bakmıyor bile yani şeyi kimde o.
Bir daha kim acaba?
Bu arada Survivor'ın oyuna kalmamıştı ha.
Bir dakika ben burayı
Şeydi yani.
evet.
İbo renk değişti bu.
Masumlar versus yine asılıyordu.
Ya ben ilk başta ölmeydim. Ben bu oyunu çok fena taşırdım da işte.
Ben iki saniye susturdum burayı.
Ortada iki doktor belli, şey belli.
Hmm.
Evet sevgili YouTube. Bu oyun tabii ki de size gelecek efendim. Gördüğünüz üzere çok güzel, tertemiz, çok iyi yalanlarla bir oyun kazandık. Evet, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız siz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz ama ben bir kere daha hatırlatayım. Aşağıdan beğenip bir abone olursanız, hala abone olmadıysanız. Bence olmuşsunuzdur da olmadıysanız da bence olun derim. Çanı da açarsanız videoları da kaçırmazsınız. Discord'a gelirseniz videoların ve yayınların zamanlarını, tarihlerini kaçırmazsınız. Twitch'e gelirseniz de oradan hem izleyip hem destek olabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere efendim. Bay bay. Hadi bakalım. Ha YouTube'larda kenarda sizin için akıyor.